Gençlik Kampları iki bin on beş yılı değerlendirme toplantısına hoş geldiniz. Ben başta sözlerime Sayın Bakanımız Akif Çağatay Kılıç'ın sizlere selamlarıyla başlamak isterim. Bu buluşmanın amacı öncelikle iki bin on beş yılı kamplarının değerlendirilmesi, gelecek yılda neler yapacağız bunun değerlendirilmesi, buna karar verilmesi. Aynı zamanda da birbirimizle tanışıp, tanışıp kaynaşmamız.
Ee, ben ikinci dönemde Metin Çakır şefimle birlikte kamp yaptım. İkinci dönemin bir kısmında oruç başladı, yani Ramazan ayı başladı. Ben de çocuklara yani söyledim, oruç tutmak isteyen var mı dedim. Başta yok yok dediler falan. Ben kolay yolunu anlattım. Zaten dedim siz on iki on üç yaşındasınız. Bir sıkıntı olmaz yani, tutsanız da bozsanız da bir sıkıntı olmaz demiştim. Onlar da kalktılar. Nasıl? Ee, abi bizi kaldır dedi akşam. Peki dedim, oruca yani sahura kalkmak isteyen varsa dedim, terliklerini iç içe geçirsin, ben onu kaldırırım dedim. Tamam abi dedim. Kaldırdım ben bunları gece. Bunlar sahura kalktılar. Ertesi gün de gezi var. Cennet cehennem, bir de Aslı Mağarası. Aslı Mağarası'na gittik. Oturuyorum ben. Böyle bakıyorum. Çocuğun biri geldi İzmir'de. Ağlıyor. Ne oldu dedim kardeşim. Hocam dedi, efendim dedim, ne oldu? Ya dedi ben orucumu bozdum. Allah Allah, nasıl oldu dedim. Ya dedi dondurma gördüm, dayanamadım, yedim, yarısını aklıma geldi.
Ee, biz sekizinci dönem galiba Mersin'de bir tarım kampındayız. Genel müdürüm. on tane kadar Sivas'tan orijinal köy çocuğu bizim kampımıza geldi. Bunlardan bir tanesi daha kamptan girer girmez tanıştığım Turan. İkinci gün oldu. Lider arkadaşlardan bir tanesi dedi ki abi e, bizim gencin bir problemi varmış, çözelim dedi. Tamam dedim. Turan buyur dedi. Ya hocam ben dedi gideceğim dedi. Nereye gidiyorsun dedim. Ben dedi köye gideceğim dedi. Niye dedim? Ya dedi ben dedi e, köyde dedi inekler varmış, ineklere yayacağım dedi. İnek bekler dedi. Bizi iş bekler dedi. Dedim ki ya biraz daha sabret. Hani bir hafta sonra yine, yine yayarsın. Yok dedi ben gideceğim. Zorla ikna ettim. Neyse aynı grupta birkaç gün sonra denizdeyiz. Bir tanesi geldi yanıma. Ya hocam dedi iyisiniz, hoşsunuz da dedi. Denize fazla tuz atmışsınız ya dedi.
Ee, yaramaz bir öğrencimiz var Sefa Batman'la ama çok aşırı. Ee, biraz da varlıklı bir aileden geliyor. Ee, yanılmıyorsam Bartın'lı ya da Balıkesirli bir arkadaşıyla kavga etmiş. Sonrasında düzelttik aralarını. Hani özel bir konuşma yaptık. Ben arkadaşlardan rica ettim. Hani dostluğunuz baki kalsın diye gittiğiniz zaman birbirlerinizle hediyeleşin. Ee, aradan gel zaman git zaman birkaç ay sonra ben Sefa ile görüştüm sosyal medya üzerinden. Onun aktardığını anlatıyorum. Ee, bizim Bartınlı arkadaşımız buzdolabı magneti göndermiş Sefa'ya. üç dört tane böyle yöresel buzdolabı magneti. Dedim Sefa sen ne gönderdin? Sefa'nın babasının Türkiye petrollerinden benzinlikleri var, benzinliği var. Bizim Sefa da sormuş, demiş ki arabanız var mı? Yok demiş. Ee, neyiniz var? Demiş ki motosikletimiz var. Babamın işte amcamın motosikleti var. Bizim Sefa iki buçuk litrelik kola şişesinin içerisine e, iki buçuk litre benzin koymuş. <laughs> Göndermiş. Dedim niye yaptın oğlum? Hani başka bir şey göndersin. Ne göndereyim abi dedi. Biz benzinlikçiyiz dedi. Başka ne göndereceğim dedi. <laughs> Teşekkür ederim.
Ee, bazı kampçılarımız var, hayatında hiç deniz görmemiş, su şişelerine deniz e, suyu dolduruyorlardı. Neden diye sorduğumuzda ise işte annem hiç hayatında deniz görmedi, ona deniz götürüyorum diyor diye. Ya da işte hayatında hiç yürüyen merdiven görmemiş, yürüyen merdiveni bir buçuk saat boyunca izleyen kampçılarımız vardı. Ben buradan sizlere, bize bu imkanı sağlayan bakanlığımıza çok teşekkür ediyorum. Ve ayrı bir gurur daha yaşıyorum. İlk kampçılarım da şu an aynı benimle aynı toplantıdalar. Bunu da burada dile getirmek istiyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Manisa kampında, sadece Manisa kampında böyle bir şeyle karşılaştım. Sevgi evlerinden kampçılarımız vardı. Ben e, daha öncesinde de çocuk gelişimi mezunuyum, öyle söyleyeyim. Siz şimdi diyorsunuz ki sevginizi hissettirin, sevginizi verin. E, beş tane çocuk vardı. Ciddi anlamda ben hala onların etkisinden kurtulabilmiş değilim. Gerek program sorumlularıma, gerek müdüre hanımımız vardı Manisa'da. Onunla sürekli paylaştım bu düşüncelerimi. Ben oradaki sevgi evlerinden gelen kampçılarımızla hala görüşüyorum. Ama bana bazen diyorlar ki, ablacığım çok özledim, bir daha ne zaman görüşeceğim?
Ee, ve son gün gece toplantısını yaptığımızda bir gün sonra gidecekler. Boynuma sarılarak hüngür hüngür ağladı, bırakmak istemedi. Sadece ben değil, diğer arkadaşlarım da aynı şekilde davrandı. Ee, beni de çok duygulandırdı. Hala aklıma geldiğinde duygulanırım. Ee, teşekkür ediyorum her şey için. Buradaki şeflerimize, e, kamp lider arkadaşlarımıza, sizden başlayarak Cumhurbaşkanımıza kadar herkese, bu işte vesile olan herkese teşekkür ediyorum. Ee, çok sağ olun. Devam.